Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu videomda bu güzel çiçeklerle açılış yapmak istedim. Ee, şimdi e, eşimle birlikte fide ekeceğiz. Komşularımız rica etti bizden. Burada değiller, İstanbul'dalar. Biz de eşimle bugün Gelibolu'dan fide aldık. Domates fidesi, biber fidesi, patlıcan. Onları hep beraber şimdi ekelim. Çok güzel olmuşlar. Bizim bahçelerde de var yaprak. Onları da asma yaprakları var. Onları da sizlere göstereceğim. Şuradaki perguleyi de eşim yaptı. Hatta short videosunda da paylaşmıştım. Komşularımız rica ediyor. Eşim de zaten bu işleri yaptığı için yardımcı olmaya çalışıyor elinden geldiği kadar. Fidelerimizi ekeceğimiz bahçe burası arkadaşlar. Şuradaki çiçekleri de göstereyim. Artık yaz kendini iyice gösteriyor. Şurada naneler çıkmış. Damlama sularını da açtı eşim. Şimdi bunların iyice sulanması gerekiyor. bir iki saat en azdan. Toprağın ıslak olması lazım. Kuru yerde ekilmez. Kuru yerde ekildiği zaman kurur zaten fide. Toprağın iyice suya doyması gerekiyor. Ondan sonra ekeceğiz. Ektikten sonra da suyu kapatacağız zaten. Yanıma gel anneciğim. Suyu kapatacağız. Bir de bir hafta sonra su vereceğiz. Fidelerimiz de bunlar. Anneciğim yanıma gelir misin? Çok ekmeyeceğiz çünkü zaten yer küçük.
Bunlar kökünde. Burasının buranın, bunlar bunlar. Bunlar sırık doma, sırık salatalık karşıya dibe.
Tamam.
Hayır gel gel hayır gel.
Salatalıklar mı?
Hı. Kapri dedim ama kapri hangisi acaba?
Yapmak yok.
Yazmadım üstüne.
Yazmadı, verdi öyle işte.
Ne yapacağım ya? Şimdi çıkıyor. Sabah sabah ne yapacağım? Ama
Bunlar galiba kapri.
şimdi bizi kişici.
Ama arkada gelmek lazım değil mi?
Gölgeye koy da solmasınlar.
Bence bunlar kapri kılıcı.
Yani. Küçük zaten onlar.
Bu domates.
Bir de pembe değil mi?
Pembe do bu da pembe domates.
Tamam.
Gel bakayım buraya. Hadi.
Öyle mi?
Hı hı. Bir tane arayla koy istersen.
Tamam öyle yapayım.
Genişliyor ya. Evet, yerimiz sulandı. Şimdi de fidelerimizi ekelim. Bunlar sırık salatalık. Şöyle.
Bunun devamını patlıcan mıyız?
Hı hı, patlıcanları ekelim. Şöyle bir damlama ektik. Bir tane ara, tekrar bir tane ekiyoruz.
Burası mi?
İyi. Balım fideleri kırma anneciğim.
Çabuk ah.
Bunlar kalsın bayağı Onur, bir hafta kadar, ondan sonra bağlarsın.
Aha.
Bakın topuma.
Beş tane çekme yeter ya.
Yeter. Beş tane salatalık ektik. Bak lazım.
Birer tane mi? Yoksa birer tane arayla değil mi?
Bir dakika. Duyamadım seni.
Çocuklar çok çapa çapa çapa.
Hocam.
Efendim.
Buradan itibaren artık yok. Al cep götürme.
Yeter ya.
Bundan sonra sen kapıyı gösteriyor. Gerek yok.
Kapyaları da aynı ekelim. Patlıcan. Biberlerimiz her damlamaya ekiliyor arkadaşlar. Aslında normalde tarlada, bizim tarlamızda da ektiğimizde göreceksiniz. Ee, üçgen şeklinde, saca şekli ekiliyor. Bir tane şuraya ekildi mi? Bir tane de şuraya yanına ekiliyor normalde. Ama burada az olduğu için küçük bahçe. O yüzden bu şekilde.
Bunlar acı mı tatlı mı hepsi?
Acı tatlı karışık.
Tamam.
Bak o sopayı soktum ya.
Hı hı.
Oradan itibaren şey.
Bu, bundan itibaren acı.
Bir tane kaldı. Bak güzel ve sultanı.
İyi iyi. Toprak da yumuşak.
Bir tane kaldı. Bir tane de şuraya yapmayacak bahçeye ne kadar şey.
Tabii. Domatesleri de böyle iyice gırtlağa kadar bastırmak lazım.
Ya dağ. Yavaş.
Şunu da şuraya. Domatesler yine e, bir damlama arayla ekiliyor.
Bunları çok uzun da ya. Bunlar ben kestim üstünü. Çok uzun.
Fide ekimi gerçekten çok güzel, çok zevkli. Ama bir o kadar da yorucu.
Baba, bana terlik gitsene baba terlik. Ben böyle gidemem. Baba, bana, bana baba terlik gitsene.
Hı.
Ben ne giyeceğim? Baba terlik gitsene baba.
Tamam babacığım götüreyim.
Ben böyle şuraya gideceğim.
Tamam mı?
Hı hı.
Bu neden böyle kaçırıyor ya?
Burası küçük olduğu için damlama çekilmiyor. Zaten çeşmesi de yok yakında. O yüzden buraya karık yaptık. Karıkların içine ekeceğiz sebzelerimizi.
Şuradan da al.
Nereden?
Şöyle.
Şuraya buraya.
Hı hı. Tamam, yeter ya. Şimdi su dolduralım içerisine.
Şimdi nasıl?
Aynı.
Ama nereden geçiyor? Dokuz,
Şöyle koyalım, yavaş yavaş dolsun.
altı, altı, bitti. Baba, sen kapattın.
Hı. Hı hı.
Sen kapattın.
Şimdi suyumuzu da verdik karıkların içine. Şimdi ekimini yapacağız. Önce patlıcanları ekelim Onur. Onlar daha uzun çünkü arkada kalsın. Bir tane ektik. Bir adet şuraya. Bir tane de şuraya.
Biraz yan göster.
Hı?
Yanında.
İyi mi?
Hı hı. Biraz yukarı bırak biraz.
Bu şekilde çapraz şekilde gideceğiz. Karıklarda ekim bu şekilde oluyor.
Yapsana çok yapalım. Ha, dur orada dur.
Bir dakika.
Eker gibi gel.
Şuraya kadar patlıcan. Bunlar da sırık salatalık, biber,
Süper oldu. Kendisi parladı.
domates.
Bahçelerimizin e, fide ekimi de bitti şimdi çok şükür. Zor oldu ama bayağı bir zorlandım. Onları da bitirmiş olduk. Bunu da göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Bu, burasını bu ağacın ayı ve yavrusu şeklinde buradaki abi yaptı. Kendi elleriyle yapmış. Biz de gördüğümüzde hazır sandık onu. Ama kendi yapmış. Baya güzel duruyor. Onu da sizlere
El emeği nurdur.
Evet arkadaşlar.
göstermek istedim.